Bu kara dut. Şöyle gösterelim. Koparalım. Çok lezzetli, leziz. Mayıs'ın son haftasındayız. Haziran'a gireceğiz. Bu erken olanlarından işte dutlar yavaş yavaş olmaya başladı. Bu güzel dut bizim balkonda yetişti. Nasıl çimlendi? Biz onu böyle sıktık. Gösteriyorum bakın. Bakın. Şu susam tanesine benzeyen şeyler onun tohumu. Bunlar onun tohumu. Bunu bir iki santime gömüyoruz. bir santim, yarım santime gömüyoruz. Bolca tohum var zaten. Bir dutta onlarca tohum var. Sıkıyoruz bakın. Onlarca tohumu göreceksiniz. İçinde şahitsiniz. Bunların çimlenmesi çok kolay. Balkonda iki sene baktık biz bu duta. Ondan sonra buraya indirdik. yedi sekiz senede meyve verdi. Şimdi çoluk çocuk, konu komşu herkes yiyor. Bakın tepesinde hep dolu. Aşağıdakilere de bakın. Herkes çok seviyor. Yapması çok kolay. Çok zevkli. Çimlendirmesi çok kolay. Siz de yapın. Dut ağacı artsın, çoğalsın. Sevgiler, saygılar Akhisar'dan. Selam.